Canlı bağlantımız var. Kimle?
Evet. Burcu Esmersoy.
Burcu Esmersoy'la. Güzeller güzeli Burcu Esmersoy'la. Hattımızda mı? Sen alo der misin? Der misin?
Tabii ki.
Alo?
Merhaba.
Ah, güzeller güzeli, benim hayran olduğum, çok sevdiğim, tarzına, tavrına, o bakışına, duruşuna, saçlarına, o, o fit duruşuna her, hayran ol Burcu.
Merhaba, nasılsınız? <laughs> Benim söylemem. Bunları benim söylemem. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkürler bizi kırmadığın için ve yayınımıza bağlandığın için.
Çok O ne demek ya? Söyle.
Ben de bana söylüyor zannettim Burcu.
İnşallah.
Havaya girdim burada.
Size her zaman söyleniyordur. O yüzden biraz ben duyayım. İyi geldi bana. Çok çok teşekkür ederim. Çok mersi. İnanılmaz güzel bir program yapıyorsunuz. Başından beri izliyorum. Eğlenceniz, yani daha doğrusu enerjiniz de çok güzel. Ee, izleyicileriniz herhalde çok çok beğeniyordur. Onu hissediyorum bu arada. Telefon bağlantısı yaptığınız insanlar da söylüyorlar, dile getiriyorlar ama ben mutlaka söyleyeyim istedim. Ee, ekrana çok yakışıyorsunuz her ikiniz de.
Teşekkürler.
Öykü
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
güzelliğine gerçekten hayranım. İnanılmaz zarifsin. Ee, Ferdi Bey çok özür dilerim.
Evet, sen bana hayran, ben sana hayran.
Öykü,
Benim de benim de
<laughs>
önce Öykü güzel şeyler.
yakışıklılığıma mı dedin? Du- duyamadım.
Tabii oraya söyleyeceğim.
<laughs>
Söyleyeceğim. Ona geleceğim. Ona geleceğim. Önce, önce bayanlar. Ee, çok, Öykü gerçekten çok beğendiğim bir isim. Ee, hem müzik kariyeri olarak hem e, dizilerde oynadığı zamanlarda tabii ki e, aktris kariyeri, aktör olarak kariyerini de çok beğeniyorum, çok seviyorum. E, çok başarılı buluyorum. E, ve çok güzel buluyorum aynı zamanda. E, Ferdi Beyciğim size de aynı şekilde <laughs> aynı şekilde söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok zorlama Burcu. Çok zorlama kendini. <laughs>
Yok yok. Mesela şey diyeyim, Leblebi Tozu çok çok güzel bir iş gerçekten. Defalarca seyrettim.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim beni yayınınıza aldığınız için.
Harika. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdin.
Ne demek?
Ee, bize güzellikle ilgili böyle benim her zaman merak ettiğim şeyler var ama bize özel böyle birkaç tüyo verirsen evde e, bakım, cilt bakımıyla ilgili ya, ya veya saç toplamayla ilgili pratik bir topuz tarifi.
Ben saç toplama, evet ya saç toplama benimle böyle biraz, ben çünkü işin kolayına kaçmayı çok seviyorum. Ee, bir de içinde bulunduğumuz dönemde tabii böyle saçımız hani öyle fönlü, çok güzel eski hallerindeki o ışıltısını falan kaçırıp kaybettiği için böyle haftada iki üç kere mutlaka topuz formülüne ben de geri dönüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de iyi bir topuz modelim var, çok kolay. O yüzden insanlar çok beğeniyorlar.
Hı hı.
Ee, onu istiyorsanız anlatayım ama çok da böyle hani şey çok fazla ekip...
E, yani mesela e, e, ya, yani şey uygulamalı olarak gösterebiliyor muyuz?
Heh.
<laughs> Ha, tamam.
<laughs> Göstereyim hemen istersen. Yani onun için hiçbir şey yapmadım çünkü şöyle bir şey. Normalde e, normalde tabii ki böyle hani e, nasıl derler, kancalı toka vardır, bilir misiniz? Ferdi Bey bu arada bu konuları konuşuyoruz, size çok yabancı.
Evet, evet.
Bende de bir dakika.
<laughs> Kusura bakmayın.
Bir dakika lütfen.
Kancalı toka.
Lütfen Burcucuğum.
Şey var, onda onda lastiklisi var. Şöyle çok yaklaşamıyorum ama.
Ben de.
Tamam, okey.
Ben de kolay topuz yaptım.
Tamam.
Bak şöyle.
Lastikle de olur, kancalı, <laughs> kancalı lastikle de olur sevgili seyirciler.
Tamam, okey.
Burcu Esmersoy şimdi bize topuz gösteriyor.
Heh, şimdi ben her ev tamam. Şimdi her evde yoktur kancalı, yani kancalı tokayı bulmak çok zor çünkü. Normal bu lastiği zaten kullanıyoruz diye söylüyorum.
Hı hı.
Şöyle bir formülüm var. Şu bir de şimdi şeyi de çok iyi biliyorsunuzdur. Bu Bella Hadid modeli diye bir şey vardır ya. Bella böyle saçlarını çok kenarlarını çekerek, şu taraflara doğru çekerek gözlerini biraz daha böyle hepimizin yaptığı.
Hı hı. Ben, ben yapıyorum biraz. Hı hı.
<laughs> Şimdi iki, iki gözün arasındaki farkı zaten görürsünüz. Mesela burayı daha rahat bırakıyorum. Bu tarafı çektiğim zaman zaten bu tarafın nasıl çekildiğini görüyorsunuzdur.
Hı hı.
Kaş falan da yukarı doğru gidiyor ya.
Evet.
O bizim formüllerimizden bir tanesi Ferdi Beyciğim.
Vallahi bravo.
<laughs> Küçük hileler.
Şu an hayranlıkla izliyorum. Ben de yapacağım aynısını.
Bunlar <laughs> çok şeker.
<laughs> Göz, gözleri çekik yapacağım.
Bunlar küçük çok şeker. Bunlar şimdi küçük hileler tabii ki yani. Bunları şimdi deşifre ediyoruz ama kusura bakmayın.
Öğreniyorum ben de sayenizde.
Tamam, okey.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi normalde elinize, ben bazen şey yapıyorum. İlla elinizde köpük möpük falan olmasına gerek yok ya da spreyle yapmanıza gerek yok.
Hı hı, hı hı.
Elinizde normalde yüzünüze sürdüğünüz nemlendiricinizi hala elinizde biraz daha kaldığı zaman da yapsanız çok çok daha güzel oluyor.
Hı hı.
Saçınızda böyle hani yüzünüze sürdüğünüz nemlendiriciyi de kullanabilirsiniz. Bunu söyleyeyim.
Biraz elektriklenmeyi alıyor değil mi?
İlla.
Pratik.
Evet evet tabii ki kesinlikle. Şu an benim elimde nemlendirici yok, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle yalandan toplayacağım. Ama böyle mümkün olduğunca sıkı ve mümkün olduğunca yukarı topluyoruz. Aa, nasıl? Ferdi Bey'in saçının topuzu
Aa, harikasın. Ya sen her halinle güzelsin zaten. Çok güzel.
çok iyi. Hızlısını yapıyorum. Tamam. Sonra da şu, bir kere zaten şunu kapatmak lazım.
Evet.
Tamam mı? Bu saçı, üstteki saçı da mümkün olduğunca bol bir şekilde sıkıştırmadan. Çünkü sıkıştırdığınız zaman böyle saçma bir şey haline alıyor. Böyle bir böyle manasız.
<laughs>
Mümkün olduğunca bol ve çok görünecek şekilde şöyle yalandan şöyle yapıyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Bu kadar tuttum.
Harika.
İki tane tokaya ihtiyacım var sadece.
Fer açma, açma.
Bir tanesini buraya.
Sen açma ya, sonra yaparız sana. <laughs>
Bir tanesini de, bir tanesini de buraya koydum. Bu kadar.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Evet hanımlar, gördünüz mü?
Buralarını da normal süper. Şunları böyle bazen aşağı doğru, yine o elimdeki nemlendiriciyle biraz aşağı doğru yapıyorum bazen. O böyle biraz hafif, kendimi kandırıyorum tabii ama yaşını biraz daha <laughs> küçük.
<laughs> O- Oğlum her zaman her zaman gayet her zaman genç ve çok dinamiksin.
Böyle daha yukarı doğru.
Aynı zamanda ci- evet ya cildin e, tabii ben spor yaptığını biliyorum.
Bunu böyle Aha.
E, ve bence spor çok önemli.
Evet mutlaka. Bir de zaten şimdi içinde oldum.
Bu arada bu arada hiç yirmi, yirmi beş göstermiyorsunuz.
Ne tatlısınız Ferdi.
<laughs>
Çok şeker gerçekten. kırk üç yaşındayım ya artık, kırk üç mü? Yani kırk dörde doğru gidiyorum.
Maşallah.
Aynen kırk dörde doğru hızlı gidiyorum aslında ama bayağı memnunum durumumdan, öyle söyleyeyim.
Maş maşallah.
Ama Heh, spor evet yapıyorum. İçinde bulunduğumuz dönemde de böyle hani, e, ilk başlarda aslında parklar, bahçeler falan açıkken aslında biraz yürümeye çalışmıştım.
Hı hı.
Ama sonra tabii ki kapanınca, e, mümkün olduğunca evde bir şeyler yapmaya çalışıyorum artık.
Ama beslenme, beslenmeyle de doğru orantılı.
Hani herkes gibi.
E, evdeyiz diye çok yemiyoruz.
E, e, hı, işte bak. Şimdi o zaman hemen bu konu tamam.
Yiyoruz aslında da yemeyelim.
Şu an, şi-, evet. Şimdi şöyle bir, şöyle hemen anlatayım. Şimdi biz de ilk başladığımız zaman böyle bir heyecanla, ben bir de böyle mutfakla çok arası olan bir insan değilim açıkçası.
Hı hı.
Bir fırsat gibi geldi bana bu. Ve böyle hani, e, üç öğün, işte sabah kahvaltıları, öğle yemekleri, akşam yemekleri filan, e, farklı farklı yemeklerden oluşan öğünler yapmaya başladım.
<chuckles> Hı hı.
E, güzel olmadı tabii bir süre sonra, çünkü evde oturmaya devam ediyorsun, hareket de edemiyorsun eskisi kadar, en azından performans şey yapmıyoruz, harcamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, dedim ki en azından haftada iki, ay haftada diyorum, günde ikiye düşüreyim yemekleri. Baktık o da pek işe yaramadı. Şu anda maalesef günde bire düşürdük ama zaten hani bir de Ramazan olduğu için çok daha kolay oluyor e, günde iki, bire düşürmek.
Hı hı.
O yüzden iyi bir formül aslında. Mümkün olduğunca sağlıklı beslenmek lazım. Paket gıdalardan uzak durmak lazım.
Uzak durmak lazım.
Bol bol su içmek. Aynen evet. Bol bol su içmek lazım.
Evet.
Az önce size hocamız böyle güzel güzel formüller veriyordu. Sağlıklı e, şeyler tüketebileceğimiz, değil mi?
Evet.
Büyük bir yetenek sergiledim.
Cildin için Evet.
Ha, cildim için neler yapıyorum.
Eee, cildin için yaptığın öyle bir hani herhangi kullandığın bir şey var mı? Özel olarak belki içtiğin bir kür olabilir yine.
E, hı. Yok aslında su dışında, su dışında hiçbir şey, e, yani ekstra bir şey yapmıyorum cildim için.
Su, cilt. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ben, ben öyle böyle evde yapılabilen maskelerle falan da çok da fazla aram yok ama açıkçası çok böyle e, şeye kaçmış, fazlaya kaçmış gibi olmayayım ama elimden geldiğince mesela e, haftada iki kere falan sodayla silerim yüzümü. Hani şu anda için evet, tonik bulmaktan çok daha kolay olduğu için sodayla silmek e, yüze böyle bir canlılık kazandırıyor.
Hı. A! Hı hı.
Kesin o var. Yani e, bence haftada iki kere, üç kere falan cildine, eğer kadınlar, izleyen kadınlar için söylüyorum, ciltlerine biraz vakit geçirmek istiyorlarsa, bir de çok da fazla e, özenmeyi de çok fazla sevmiyorlarsa, uzun cilt bakımı sevmiyorlarsa sodayla silmek çok çok mantıklı geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de havada ısındı, isterlerse buz kalıpları haline getirebilirler ve buz olarak sürebilirler ciltlerine.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok daha e, canlılık veriyor. Onu söyleyebilirim. Bol bol su tüketsinler, onu söyleyebilirim. Ee, onun dışında da heh, tamam, bak.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Bir de en so- son olarak çantanda olmazsa olmaz üç şey.
Şöyle. Hiç öyle güzellikle ilgisi olan şeyler değil, evet.
Anahtarlar.
Mesela <chuckles> ya hayır, mesela makyaj çantanda
Va- Araba anahtarı, ev anahtarı.
<unintelligible> Cüzdan.
diyelim. Makyaj çantanda merak ettiğim için soruyorum.
Yani makyaj çantamda olmazsa olmaz kesinlikle evet.
Ben mesela hani gloss sürekli ruj, rujsuz yapamıyorum.
Kaç şey. Ha.
Tamam, pek güzel. Hiç o yok bende. Şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes şöyle bir şey, benim kaşlarım böyle bir kaşlarımı normalden daha çok kalın seviyorum ben. O yüzden makyaj çantamda mutlaka kaş kalemi, rimel ve hmm, bende de biraz böyle dudak renklendirici bir şey oluyor diyeyim.
Belki ne, nemlendirici.
Son ben de bir şey sorabilir miyim?
Hı hı. Fer,
Ferdi Bey buyurun.
Son ben de bir şey soracağım.
Ferdi de bir şey sormak istiyor sana.
Bir şey soracağım.
Ya seni yakalamışken.
Burcu, hayatımda hiç hayatımda hiç hamburger yemedim demişsin.
Evet, söyle.
Ya ya bu
Hiç değil. Abartmasınlar.
Ya evet ya sen
Böyle bir şey
nasıl bir şey diyecektim.
de.
Hamburger yememeyi bana anlatır mısın?
hiç yok. Böyle bir şey. on beş, yani on on beş senedir falan yemiyorum.
<laughs>
Söyleyebilirim onu rahatlıkla.
Oo. Vallahi bravo.
Evet.
Tebrik ederim.
Yani o da şeyden dolayı aslında. Sağlıklı bir hamburger bulsam yerim aslında ama benim normalde ekmek ve glutene biraz böyle, e, şeyim var artık, hmm, alerjim var. O yüzden tüketemiyorum çok fazla.
Hı hı.
O hamburger dediğimiz şey de böyle o güzel ekmeğiyle falan çok güzel ya. Hakkını veremeyeceksem de yazık yani. E, yani <laughs> o yüzden yemiyorum.
<laughs> Hı hı. Evet doğru.
Peki.
Burcucuğum çok teşekkür ederiz. Güzeller güzeli Burcu Esmersoy'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Alkışlar.
Şeref verdin bize.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şeref verdin.
Ah, ne demek. Ha, çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Hoşça kal.